Hepimizin de bildiği gibi bu Yedigöze hattı dediğimiz bence Kozan için son elli yılda yapılan en büyük projenin yapımına başlandı. Ee, bu proje kapsamında Yedigöze'den su getirilecek ve içme suyu e, Kozan'a gelecek. E, bununla birlikte de Kozan'da mevcut elli yıllık kanserojen madde içeren asbestli boruların, eski boruların değişim işi var. Toplam kırk kilometrelik bir çalışma Kozan içerisinde. Şu ana kadar mevcutta yirmi kilometrelik hat değişti. E, bu projeyle birlikte sağlıklı suyla aynı zamanda bir de Kozan'da susuzluk sıkıntısı çekmeyeceğiz. Şu anda mevcutta e, işte köylerden su kaynak, getirdiğimiz su kaynaklarında bir kuruma var iklimsel şartlardan dolayı. E, bence en büyük katkısı bu olacak. Tabii bununla birlikte e, bu projenin doğurduğu şöyle bir şey var. Yaklaşık iki sene önce bu projenin ilk e, adı anıldığında şundan bahsetmiştik. Kozan iki sene sonra şantiye alanına dönecek demiştik ki e, bugün bu şartlarda onu yaşıyoruz. E, kazılan yerlerin e, tekrar asfaltlanma işine başladık. E, ama mesela bazı e, sistemler duyuyoruz, bazı bilgi kirliliği dönüyor ortalıkta. Şimdi biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Biz kendi içimizde bir ekip kurduk. Dört kişilik bir ekip kurduk. Ee, evet biz kazdık ama e, o dört kişilik ekip bütün sokaklarda, bütün caddelerde Aksagaz'ın, Enerjisa'nın, Türk Telekom'un, kanalizasyonun, e, ASKİ'nin kazısı var mı yok mu hepsini öğrendikten sonra ve bitirildikten sonra asfaltlama işlemine geçiyoruz. Şimdi e, mesela en son e, çok şikayet aldığımız Güner Caddesi var. Arkadaşlar Güner Caddesi'nde bazı yerde su çalışması bitti. Mesela kanalla mezarlık arasındaki hala e, su çalışması yapacak. Niye bekliyoruz orayı? E, kanalla e, organize sanayi arasında asfaltlama yapacağız ama bir gerek o dokuz günlük bayram tatili gerek iklim şartları bizi biraz e, burada geriye attı. E, ama muhtemelen e, hava düzeldikten sonra en azından kanalla organize sanayi arasına gireceğiz. Şöyle bir şey de duyuyoruz. Mesela e, işte bu e, organize sanayideki bu cadde daha öncelikliyken niye Andıl Caddesi yapıldı? Niye burada, burada dururken burası yapıldı gibi. E, yani şunu sadece rica ediyorum. E, hepiniz kadar, en az hepiniz kadar yolları geziyoruz. En az hepiniz kadar neresi bozuk, neresi daha acil onu da biliyoruz ama biz az önce de söylediğim gibi şunu önceliyoruz. Çalışma bit- biten yerlerde asfalt döküyoruz ki bir daha o asfalta zarar vermeyelim diye. Güneri Caddesi'nde bütün çalışma bitmiş olsaydı e, biz de Güner Caddesi dururken Andıl Caddesi'ni e, yapacak kadar akıl tutulması hiçbir zaman yaşamadık.
Ya da Çanakkale Caddesi'nde.
E, yani evet, e, sadece şunu bilin istiyoruz. E, dediğim gibi gene söylüyorum. Yedigöze projesi Kozan için çok büyük bir proje. Belki gelecek elli yılım, elli yılımızı kurtaracak bir proje. Bununla birlikte e, mesela şöyle bir örnek de vereyim. E, normalde ana caddeler Büyükşehir U T'sinde, sokaklar e, Kozan Belediyesi U T'sinde olmasına rağmen e, Zeydan Başkanım şöyle bir şey söyledi. Bir metrelik yamayla bırakmayın, kazdığınız bütün sokakları tamamen asfalt kaplayın dedi ki ayın on sekizinde yaklaşık doksan bin tonluk sadece Kozan üzerinde bir ihaleye çıkıyoruz. Ee, bizim ekiplerimizin yanında bir de doksan bin ton bir müteahhitin bir çalışması olacak burada. Ee, Demek istediğim şu, evet bazı yerlerde geç kalıyoruz, bazen bizim hatamız olabiliyor, bazen burada işte yerin altına resmen bir teknoloji gömüyorsunuz, teknik sıkıntılar olabiliyor, bekleyebiliyoruz ama bizim şu andaki tek derdimiz yol tekrardan kazılmasın diye yapmıyoruz ve bir yere uzun süredir asfalt dökmüyorsak şunu bilin, e, orada çalışma daha bitmemiştir. Mesela Saimbeyli Caddesi'nin bir tarafını Kozan Lisesi'ne kadar olan yeri yapalı üç ay falan oldu. Öbür tarafı sadece tozmasın diye küçük bir asfalt tabakası serdik. Mesela hala Saimbeyli Caddesi niye yapılmadı diyenler var. Şimdi burada bazı sokaklar var. Sokak körlemesi yapılması teknik olarak bizi bunu engelleyen bazı şeyler var. Veya işte e, o aradaki Saimbeyli Caddesi'nin bağlayan ara sokaklar niye yapılmıyor? Çok kötü diye şikayetler de geliyor. Biz burayı yama yapıp, yama sadece yama yapıp bir iki ay önce bu şikayetlerin hepsini bitirebilirdik. Biz orayı da Kozan Belediyesi ile Zeydan Başkanımın, belediye başkanıyla bir eşgüdümlü çalışmasıyla tamamen asfalt kaplamayı düşünüyoruz. Ve henüz çalışmalar bitmedi. Özellikle Saimbeyli Caddesi'ne bağlanan sokaklarda Haziran ayı içerisinde Aksagaz'ın bir çalışması var arkadaşlar. Yani biz bu Nisan ayında asfaltı döktüğümüz zaman Haziran'da Aksagaz tekrar kazacak. Bu hiçbir akla, hiçbir vicdana sığmayacak bir şey. Burada biz de vatandaşlarımızdan şunu istiyoruz. Biraz sabır etsinler. Yani biraz bize demiyorum, kendi ceplerinden çıkan paraya parayı düşünerek biraz idare etsinler. Yani biraz klişe oldu ama bence Kozan için her şey güzel olacak. Özellikle bu yıl sonuna doğru Kozan içindeki bizim kazdığımız bütün yolları inşallah tekrar kazılmamak üzere olağanüstü bir hal olmadıktan sonra asfaltlayıp teslim edeceğiz biz.
Fotoğraf çekeceğim mi arkadaşlar? Toplu fotoğrafı alın. Ben buradan alayım mı?